Evet.
Neredeyiz?
Tuzla Mahallesi'ndeyiz.
Fethiye'nin Tuzla Mahallesi'nde giriş kat, müstakil girişi yerden ısıtmalı iki artı bir bir evin tanıtım için geldik. Bu arkadaşlar bizim Instagram'da sosyal medya takip ediyormuş. Ya demiş hele gidelim, bu mor başlıklı kız kimdir?
Evet, evet, çok merak ettim.
<laughs> Efendime söyleyeyim. Ee, bu, bu ilginç bu adam böyle bağırıyor, çağırıyor, ladies and gentlemen diye adam kimdir? Bize tanışmak için gelmişler. Onlar şu anda bir ev gösteriyoruz.
Çok merak ettim sizi.
Çok mutlu olduk. Bu ikisi de aynı model, bu da ayrı. Bu nedir? Siz bunu deniz kenarında buldunuz.
Ay,
Evet.
şöyle.
Hepsi de D ile başlıyor. Adları karışmasın. Dilan, Dilara, Dilay.
Dilay.
Allah Allah. Gibi bu arkadaşlar gelmişler, bize ev bakmaya gelmişler. Dediler ki İsveç anladık. Sonra ne dediniz?
Liechtenstein.
Liechtenstein. Ulan bu Liechtenstein nedir? Memleket midir? Vilayet midir? Yiyiliyor mu?
Ülke.
Bir ülkeymiş. İlk defa duyuyorum.
Evet.
Siz şeref vermişsiniz.
Teşekkür ediyorum.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlara inşallah bir ev satacağız. Tapuda gireceğiz.
İnşallah.
Evet, devam ediyoruz.
İnşallah.
Burada müstakil girişli Litiş. Hadi Litiş gel buraya. Gel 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 gel. Burası da birinci yatak odası. Hemen sol tarafımızda bir tuvaletimiz vardı. Hanımefendi geçtik. Geniş bir balkonumuz var. Kat mülkiyet tapusu mevcut. Kredi uygundur. Bizim Kars'ta kri, kredi diyorlar, kredi.
Kredi.
Kredi, kredi uygundur. Çamaşır makinesi altyapısı var. Burada da çamaşır makinesi altyapısı var. Ee, iki artı bir bir gayrimenkuldür. Siz de böyle bir gayrimenkul tercih etmek isterseniz lütfen bizimle iletişim kurun. Bye bye.